Merhaba, Ece Gurler Art Türkiye kanalıma hoş geldiniz. Bugün alla prima tekniğinden bahsedeceğiz. İlk defa yağlı boyayla bir portre yaptım ve bunu alla prima metoduyla yaptım. Alla prima İtalyanca'da tek seferde anlamına geliyor. Biliyorsunuz ki yağlı boyada belirli katmanlarla çalışılıyor. Önce tek katman yapılıyor. O kuruduktan sonra da ikinci, belki de üçüncü katlar yapılarak sonlandırılıyor genellikle portreler. Ama alla prima'da tek oturuşta aynı gün içerisinde bitiriyoruz bu portreyi. Benim gibi hızlı çalışmak zorunda olan arkadaşlarımız için ideal. Ama zor muydu? Zordu. Kolay değildi. Özellikle de ilk defa yaptığım için böyle bir zorlu mücadeleye kendimi soktuğum için tebrik ediyorum. Alla Prima'nın nedir metodu? Ben nasıl ilerledim ve size önerir miyim bu metodu, önermez miyim, yoksa klasik metot mu daha iyi? Gelin bu videoda hepsinden bahsedeyim sizlere. Atlamamaya çalışın çünkü her dakikasında mutlaka çok değerli bilgiler veriyor olacağım. Alla Prima'yı ilk nereden duyduk? Bob Ross'tan. Çünkü Bob Ross da resimlerini yirmi beş dakika içerisinde bitirebiliyordu. Özellikle de büyük manzara resimleri yapıyordu hatırlıyorsanız. İşte ilk onda tanıdığımız bu hızlı boyama metodunu şimdi gelin bir de portrelerde nasıl yapıyoruz bakalım. Kanalımı beğeniyor ve videolarımı sürekli izliyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Gelin fırçalardan başlayalım. Genellikle orta ve küçük boy düz fırçalar ve filbert fırçalarla çalıştım. altı numara var, dört numara yuvarlak fırça. on numaram oldukça ucuz filbert ve bu çok pahalı sekiz numara Da Vinci Flat ve bu da yine filbert fırçam. Bu da altı numaralı kedi dili ama bunu pek kullanmadım. Sıra geldi boyalarıma. Paletimde Ivory Black, Old Holland'dan Yellow Brown renkleri, iki türlü kırmızım var. Alizarin Crimson ve Vermilion Red. Bu ikisini karıştırdım çünkü biri çok sıcak, biri çok soğuk. Titanium White beyazım var ve Raw Umber kullanıyorum. Raw Umber'ınız yoksa benim gibi yeşil, mor ve turuncuyu karıştırarak Raw Umber rengini elde edebilirsiniz arkadaşlar. İşte paletim bu kadar. Gelin ilk önce taslak çizimimize bakalım. Genelde kuru boyayla ya da grafitle çok hafif bir şekilde çizebilirsiniz. Ben burada Stonehenge Oil Paper kullandım. Henüz yeni başladığım için tuvali riske atmak istemedim. Burada hafif kırmızı ve sarı eklediğim sıcak bir Raw Umber tonuyla Bu grafitlerin üzerinden geçeceğim şimdi. Birazcık keten tohumu yağı ekliyorum arkadaşlar. Çok az ama mercimek, yeşil mercimek kadar. Böylelikle akışkanlığını arttırmış oluyorum. Şimdi sadece ana hatların üzerinden geçeceğim. Kesinlikle detaylara girmeyeceğim. Detayların içinde kaybolmayacağım. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Bazı yerlerde kalınlaşmalar oldu. Hem ince hem kalın. Yani tam böyle dümdüz çizgiler elde edemiyorum. Biraz daha yakınlaşayım, göreceksiniz. Hem çenede hem saç çizgisinde. Bu yuvarlak fırçamdan kaynaklandı. Şimdi düz fırçaya geçince aradaki farkı göreceksiniz. Bakın düz fırça çok daha rahat, çok daha kolay ve aynı kalınlıkta çizgiler elde etmemi sağladı. Bu da bende güzel bir fikir oluşturmuş oldu. Yani siz de düz fırçanızı bu taslağı oluştururken mutlaka kullanın arkadaşlar. Yuvarlak fırçanızda çünkü boyalar oldukça toplanıyor. Bu taslakta çok detaya girmeyeceğim dedim ama çok karanlık, hatta en karanlık yerlere de biraz birazcık girdim işin açıkçası ki bana ileride yol göstersin. Sıra geldi ara tonlara girmeye. Şimdi arkadaşlar bu metoda göre Stephen Baumann'dan öğrendim bu metodu da. Her rengin, şimdi fotoğrafa bakın, referans fotoğrafımıza. Orada bulunan her rengin en orta tonunu seçip oraları boyuyoruz sadece ve beyazlıklar bırakıyoruz. Mesela şu anda saçın alt tonunda, ara tonunda gördüğüm kahverengi, sıcak bir kahverengi. Bunu giriyorum. Daha sonrasında mesela kıyafet var. Kıyafet oldukça koyu ama sıcak da bir koyu. O yüzden biraz kırmızı alıyorum işin içine. Ve raw umber, siyah ve bu kırmızı karışımı kıyafetin olduğu yere, ama tamamıyla boyamıyorum farkındaysanız. Sadece alt tonu, yani ilk katı oluşturuyorum. Bu ilk kat ara tonlardan oluşuyor çünkü en çok koyuyu yaparsanız, yani en koyu tonu girerseniz onu daha sonra açması zorlaşacak. En açığı girerseniz de koyu yeterince koyu olmayacak. O yüzden ara tonla ilerliyoruz. Şimdi arka tarafta, yani arka fon gri ama bazı yerleri daha soğuk, bazı yerleri daha sıcak. Daha soğuk olan yerlere mavi ekliyorum ve daha sıcak olan yerlere de azıcık o grime sarı ekliyorum. Gördüğünüz gibi. Buralarda biraz daha sıcak. Daha sonrasındaki bir videoda arkadaşlar bu sıcaklık, soğukluğun ve opaklıkla transparanlığın anlamı nedir, bunları tartışacağız. Ama şu anda buna odaklanalım istiyorum sadece. Cilt rengi çok basit bir gri, nötr bir gri oluşturmaya çalışıyorum. üç tane cilt tonu oluşturacağım. Çünkü ben üç tane ara ton görüyorum burada. Biri en açık, biri orta, biri de en koyu cilt rengi olacaktır. Burada oluşturduğum grileri görüyorsunuz. Beni en çok sanırım boyun zorladı. Çünkü boyunda birden fazla ton vardı ve onlardan hangisinin ara ton olduğuna karar vermekte birazcık zorlandım.
Ama önce bu ara tonları girerken en koyu yerleri belirledim ki daha sonrasında hangi diğer tonları girmem gerekiyor onları iyice gözlemleyebileyim. Mesela burası birazcık daha kırmızı. Zaten soğuk arka tonumuz varsa ön taraflara, yani portrenin üzerinde bazı sıcak tonlar kullanmak portreyi öne çıkaracaktır. Ben de bu sıcak tonları hem dudakta hem bu burnun tarafında hem de saçta kullanmayı planlıyorum. Şu an zombiye benzese de iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şu an yaptığımı yapmayın. Ben biraz parladığı için iyice yaklaştım ama böyle sıkışık bir şekilde tuvale resim yaparsanız bu resminize negatif etki yapar. Boyaları geçiştirmeye geldi sıra. Ara tonlar bitti. Bu pahalı aldığım fırça harikalar yarattı arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu fırçaların, bu ara tonların olduğu yerlerin üzerine birazcık daha belki boya alarak oradaki artık eklemek istediğim ikinci ara ton neyse ya da belki gölge neyse ki ara ton ekliyorum şu anda. Onunla birlikte hali hazırda kağıt üzerinde ıslak olan boyaları birbirine geçiştirmeye başlıyorum. Gerçekten fırçaların kalitesi burada çok belli oluyor. Ben buna verdiğim paranın bu kadar bana geri dönüş olacağını düşünemezdim. Gerçekten çok başarılı. Özellikle bu burun kısmında bakın şu kırmızı yerleri gri yerlere doğru yedirirken yukarıdan tutuyorum. Bakın burada bir hata yaptım mesela. Bu hata kısmını çok koyu bir renk girdim yanlışlıkla. Panik yapmıyoruz. Alla Prima bu. Ay bu da çok açık renk oldu mesela. Şu anda da gerçekten yoğurt sürmüş gibi oldum. Kendi rengini bulduktan sonra hop üzerinden yine bu gölgeli yerini tekrar geçiyorum aynı fırçayla, hiç panik yapmadan. Yağlı boyanın en güzel tarafı bu zaten arkadaşlar. Kolaylıkla hata düzeltebiliyorsunuz. Zamanınız var. Bunu da beğenmediniz mi? Tekrar başka bir boya karışımıyla temiz bir fırçayla üzerinden geçebilirsiniz. Bakın bu çok önemli. Bunu söylemeyi unutmayayım. Fırçalarımı her farklı boyaya batırışımda mutlaka pamuklu bir eski beyaz tişörte siliyorum. Kağıt havlu da olur ama olmaz diyorlar, yapmayın diyorlar. O yüzden kağıt havluyla yapmamaya çalışın. Kesinlikle bir havluya temizlemeden yeni bir boyaya batırmayın fırçanızı arkadaşlar. Burada mesela ucuz fırçayı kullandım arka plan için ve gördüğünüz gibi hiç ekstra bir boya yok fırçada. Fırça kuru ama bu boyalar halihazırda ıslak olduğu için birbirine çok kolay geçişti. Ama aynı başarıyı bakın bu farklı renklerin olduğu yerde yapamadı. Aynı rengi e, geçiştirmede iyi ama farklı renkleri birbirine geçiştirmede ben bu pahalı Da Vinci fırçamı daha çok beğendim işin açıkçası.
Bu resimlerde iki fırçanız olsun. Bir fırçayı daha koyu renkler için, bir fırçayı da daha açık renkler için kullanın. Tabii mümkün olduğunca çok fırçanızın olması iyi bir şey ama maddi şartlar malum. Gördüğünüz gibi çok fazla boya oldu bir anda ve ben şaşırdım yani hangi birini kullanacağımı ve bu artık beni rahatsız etmeye başladı. Ben de öncelikle bu boyaları aldım aldım spatulamla. Şu anda cam bir paletim var arkadaşlar. Kesinlikle cam palet öneriyorum. Temizlemesi çok kolay. Gördüğünüz gibi incelticiyle, tiner ya da işte terebentinle orayı böyle temizledikten sonra spatulamdaki boyaları tekrar koyarak paletimde devam ediyorum. Detaylara geldiğimizde işte şimdi küçük fırçamızı kullanma zamanı. Burada kalem gibi tutabilirsiniz çünkü daha çok kontrol sağlamanız gerekiyor. Zorlandığım bir nokta Alla Prima'da bu detayları girmek oldu. Çünkü alttaki boya ıslak olduğu için mesela göz, kaş, kirpik detaylarında istediğim kadar detay veremiyorum. Çünkü alt taban kuru olduğunda daha gerçekçi sonuçlar verebiliyoruz ama alt katman ıslak olduğu için bu detaylar istediğim, nasıl diyeyim, dominantlıkta olmuyor maalesef. Tabii ki detayları verirken bir anlamda da geçişlerimi daha da güzelleştirmeye çalışıyorum. Aklıma geldikçe, yeri geldikçe. Bir de çok çabuk kuruduğu için arkadaşlar ve biz kurumadan çalışmak zorunda olduğumuz için Alla Prima'da ancak bu küçük boyutlarda portreler çalışılabiliyor. Yani çok büyük portreleri maalesef çalışamayacaksınız muhtemelen. Bu mesela benim yaklaşık yedi sekiz saatimi aldı. Eğer daha büyük çalışsaydım bilmiyorum artık ne kadar olurdu. Hızlı olmak zorundayız. Bu birazcık stres yaratmıyor değil ama ben zaten hızlı çalışmaya alışkınım. Çünkü kara kalemlerim, kömür kalemlerim de yaklaşık bir oturuşta on on bir saat sürdüğü için portrelerim biraz alışkınım diyebilirim. O yüzden beni çok rahatsız etmedi ama eğer sabırsız bir ressamsanız alla prima size uygun bir teknik olmayabilir. Şimdi bakın mesela açık üzerine çok koyu giderken zorlandığım anlardan bir tanesi. Hiçbir şey belli olmuyor değil mi? Sanki görünmez bir şey boyadım. Ve ucuz fırçayla pahalı fırça farkı. Bakın ucuz fırçayla şu andaki şu gölgeyi yedirmeye çalışıyorum. Gülme çizgisine ve hop kayboldu. <laughs> Şimdi pahalı fırçamla yapıyorum bunu. Daha pahalı diyelim. Yani biri sekiz dolarsa öbürü otuz sekiz dolardı sanırım.
Ve bunu yedirmeye, yedirmek için diğer fırçamı da kullanacağım. Bakın çok çok daha güzel, çok daha gerçekçi bir geçiş sağlayabildim. Yani arkadaşlar fırçanın önemi yağlı boyada inanılmaz. Kullandığım boyalarda mesela kimisi öğrenci kalitesinde, kimisi profesyonel kalitede boyalar. Ama çoğunu öğrenci boyası diyebilirim. Beğenmediğim yerleri hemen geçiştiriyorum. Bakın şurayı beğenmedim. Hop üzerinden geçtim ve düzeldi. Şimdi bir sorun daha. Çok açık bir rengin üzerine gitgide koyu gitmek istiyorum. Gölgeye bakın neredeyse siyah gibi bir gri var orada. Onun üzerine batırıyorum ama sonuç o kulağın altına yaptığım yer o kadar da istediğim karanlıkta olmuyor. Yani palette çok çok daha koyu görünürken tabii ki kağıdın üzerinde artık o kadar görünmüyor. Çünkü alttaki boya ıslak ve alttaki boya açık renk. Bir de arkadaşlar çok büyük parlama sorunu yaşadım. Yani o kadar çok parlamaya başladı ki artık akşam hava karardıkça benim de ışık oraya vurdukça görmekte çok zorlandım. Yani bir sol yapıyorum, bir sağ yapıyorum görebilmek için, detayları verirken iyice kendimi oraya <laughs> burnumu sokmam gerekti. Yani bu parlama olayı da gerçekten biraz can sıkıcıymış. O yüzden ben gün içinde gün ışığıyla yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Şu anda gördüğünüz gibi en koyu yerlere girmeye çalışıyorum ama açık tende üzerine çok zor olabiliyor. Ve bakın burada göremediğimi söylemiştim. O yüzden kafamı görüyorsunuz şu anda. Parlama yaptığı için referans fotoğrafıma bakarak bu detayları girmeye çalışıyorum. E, boya ıslak olduğu için elinizi dayayamıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada öyle bir şey yapmayın tabii ki de. Elinizi dayamadan da kalemle çizer gibi o detaylara girmek ayrı bir sorun. Şimdi ışıltı giriyorum arkadaşlar. Işıltılara girmek çok fazla şeyi değiştirdi bence. Özellikle saçtakileri girdiğim zaman ve kulaktaki ışıltıları girdiğimde gözle birlikte inanılmaz derecede güzelleşti diyebilirim çizim. Mesela kulaktaki ışıltıları yerleştirdikten sonra düz fırçamla kolay bir şekilde onların üzerinden mesela kuru fırçayla, temizlenmiş fırçamla geçtiğimde çok kolay, çok böyle natürel, çok doğal bir şekilde geçiş sağlamış oldum. Bakın kulak çok güzel oldu mesela. Buraya da o aydınlığı veriyorum. Boynun buraları aydınlık. Ama göreceksiniz ki bundan sonra fırçayı temizlemezseniz eğer her dokunduğunuz yerde o aydınlık olacak. Yani onu unutmamak gerekiyor.
Kirpikleri de bu şekilde yapmaya çalışmıştım. Aşağı doğru olan kirpikleri var. Saçlarda da kimi yerler koyu kırmızı, kimi yerler daha açık renkti. O yüzden bunların sıcaklığını soğukluğuna da bakarak yaptım. Bu görmüş olduğunuz beyaz şu anda ışıltı verdiğim yerler. Aynı kara kalemde silgi kalemle yaptığımız o ışıltı vermeyi şu anda titanyum beyazıyla vermeye çalışıyorum. Korkusuzca yapın bunu arkadaşlar. Çünkü beğenmezseniz üzerine yine kızıl renkle gidip kapatabilirsiniz. Çok beyaz oldu derseniz üzerinden yine temiz fırçanızla geçip birazcık daha yedirebilirsiniz. Burayı da birazcık daha koyultmak istemiştim. O yüzden birazcık daha siyah ekledim. İşte bu kadar. Alla Prima. Sonunda önerir miyim? Sabırsız ressamlar için değil ama sabırlıysanız kesinlikle öneririm. Çok çabuk sonuç alabiliyorsunuz ve çok zevkli. Ama bence kat kat çalışmaktan daha zor. Daha fazla böyle içerik görmek istiyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.